En güzel doğum.
Karşılaşma sonunda Oğuz Gürbulak da bizlerle.
Gel buraya gel. Gel Melo. Gel babam.
Ayberk Karapo ve Oğuz Gürbulak.
Yine mi uçuyor?
Alanın içine.
Ay.
Şeşko röveşata denedi. Raum. Vuruşu dışarıya. David Raum.
Melo gel.
Leipzig çok etkili geldi dakika 82.
Babam gel. Melo. <laughs> Gel gel.
Raum.
Buraya gel. Çabuk Melo. Babam.
Taç kullanacak Leipzig.
Gel.
Baumgartner.
Hani şey yapıyorlar ya böyle.
Arkadaşlarına kazandırıyor topu Henris.
Papağan veyahut da başka bir hayvan böyle arka tarafta. Çarşafı böyle yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sonra atıyor, kaçıyor ya. Melo'ya yapsam onu nasıl yapar?
Schweinsteiger kaptırdı topu. Musiala. Dört futbolcunun arasından sıyrıldı Musiala.
Melo. Sana yapayım onu ben.
Uzaklaştırdı topu. Mathys pas attı.
Böyle yap. <laughs> Böyle yapayım, yapayım, kaçayım ha.
Mathys Tel. Araya geliyor.
Gel.
Süleyman. Lesmiş.
Gel babam gel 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 gel. Gel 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 gel.
Şeşko. Xavi savunmanın arkasında.
Ah Melo.
Penta önüne almak istedi ama
Ah Melo. Ah ay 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 oy.
pasta onun oyuncusu.
Melo beni çok özlemiş. Ah Melo.
Alphonso Davies.
Melo beni çok özlemiş. Oy. Babam. Babam. Isırırken bile hırr yapıyor. Ah. Acıyor Melo.
Mathys Tel ve Alphonso Davies.
Acıyor babam. Melo. Neredesin?
Kim Min-jae.
Göremiyorum seni Melo. Göremiyorum babam.
Kimi.
Ah.
Kim Min-jae.
Melo neredesin? Ah.
Laimer'le oynamayı tercih ediyor karşısında Xavi.
Neredesin?
Leroy Sané.
<laughs> Seni seni seni.
Yerden.
Babam.
Upamecano.
Melo.
Musiala'dan sekti.
Yarın banyo yapacaksın ha.
Seiwald. Arkada baskı.
Yarın pazar.
Laswich. Kontrol ondan Kane'in baskısı var.
Yarın banyo günün. Buraya gel.
Alphonso Davies.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel Melo.
Kimi yeniden.
Ah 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 Melo.
Leroy Sané. Araya kaçtı ama kapandı savunma.
Ne? Ne?
Kane'in gözü onda. Kim Min-jae yeniden yükleniyor Bayern Münih'te.
Bak kumandaları yemeğe geliyor bak bak.
Üstünlük ateşi.
Görüyor musun?
Henrich'ten dışarıya.
Melo evde hiçbir şey bırakmadın ha. Hiçbir şey bırakmadın evde.
Müthiş bir geride kalmış.
Gel hadi bir takla atalım gel. Hadi hop. Gel. Aslan Melom.
Mathys Tel.
Aslan Melom.
Laimer. Xavi karşısında.
Paytak nereye gidiyorsun? Paytak.
Laimer. Önünde boşluk Laimer. Girdi ceza alanı içine Çıkartıyor ama istediği yere değil. Leroy Sané.
Nereye Melo?
Kimi yanında.
Aa! Nereye? Nereye babam?
Kim Min-jae. Ara pas.
Evine mi gideceksin? Git hadi git.
Alphonso Davies, Musiala.
Git hadi git.
Kimi maçın hakemine çarptı. Devam dedi. İstediği yere veremedi pası.
Melo bay bay. Gel. Gel öpeyim, ben gideceğim yatacağım. Gel hadi gel.
Kim Min-jae.
Gel. Gel Melom gel.
Guerrero çizgide kendini unutturdu.
Gel.
Duvar pası aldı. Guerrero yaptı ortasını.
Melo gel.
Uzakta noktaya.
Melo. Hayır, sakın oraya bomba yapma.
Sané ceza alanı içinde Sané.
Melo.
Mathys Tel dokunamıyor.
Sen buraya bom yaptın babam.
Çok iyi düşündüler ama istediğini yapamadı Mathys Tel.
Bom yaptın buraya Melo.
Upamecano. Kimi.
Hayır. Dur. Dur Melo dur dur dur.
Ara pas.
Melo dur. Melo dur.
Harry Kane.
Melo dur. Ay burada peçete vardı.
Boşluk yaratmaya çalışıyor yeniden.
Nerede o?
Laimer. İçeri hareketli Laimer. Xavi onu kontrol etti, bıraktı. Leroy Sané. Leroy Sané top istedi Kimi.
Dur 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 babam dur. Ben bu işlerden pek anlamam ama yine de onu alalım, sonra orayı yıkarız.
Schneider. Kısa paslar. Şeşko savunmanın arkasına. Xavi kontrol edecek. Leroy Sané dışarıya.